Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Riyazü's Salihin kitabının on ikinci dersini işleyeceğiz. Konumuz tövbedir. Tövbe ile ilgili hadisleri ne yapacağız? Okuyacağız. Ve an Zirr bin Hubeyşi'den rivayet edilmiş. Kale şöyle demiş. Eteytu Safvan ibn Assal radıyallahu anhu. Safvan bin Assal la ne yaptım? Geldim. Es'eluhu anil meshi alel huffeyni. Mesler üzerine meshetme hakkında ona sormak için, ona sormak üzere ne yaptım diyor. Safvan bin Asal'a geldim. Fakale şöyle dedi. Yani Safvan bin Asal şöyle diyor. Diyor ki ma ca'a bike ya zirru, ey zir, seni buraya getiren nedir? Fekultu diyor dedim ki ibtigâul ilmi, ilim talep etmek. Yani ilim öğrenmek için ne yaptım? Buraya geldim. Fekale şöyle dedi. Yani Safvan bin Asal şöyle buyuruyor. Şöyle diyor. Diyor ki innel melaikete, şüphesiz ki melekler ted'u ecnihataha, kanatlarını gererler. Li talibil ilmi, ilim talep edenler için, ilmi talep eden, ilmi isteyen kimseler için kanatlarını ne yaparlar? Gererler. Yani kanatlarını onların ayaklarının altına sererler. Niye peki? Ridan bima yatlubu. Onların talep ettiği şeye hoşnut olduğu için, razı olduğu için onları ne yaparlar? Kanatlarını onlar için gererler. Yani e, ilmi talep eden kimselere değer verdiklerinden dolayı, onlara hürmet ettiklerinden dolayı melekler onların ayaklarının altına ne yaparlar? Kanatlarını sererler. Fakultu diyor ben de şöyle dedim. İnnehu kad hakke fi sadri. Diyor ki benim kalbimde tereddüt oluyor. Yani gidip geliyor. Bir şüphe oluyor. El meshu alel huffeyni ba'del gaiti vel bevli. Büyük ve küçük abdestten sonra mesler üzerine meshetmek kalbimde diyor ne oluyor? Bir tereddüt oluşturuyor. Yani işte demek ki e, lavabo ihtiyacını giderdikten sonra ne oluyor? Abdest bozuluyor. İşte abdest bozulduktan sonra bunlarla huflar üzerine diyor gelip yani o mesler üzerine meshetmek diyor ne oluyor? E, bende bir tereddüt oluşturuyor. Yani acaba mesh edeyim mi etmeyeyim mi diye.
Ve kunte ve şöyle devam ediyor ki ve kunte imra'en min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve Safvan bin Asal'a diyor ki sen peygamberin sahabelerinden birisisin. Yani sen sahabesin. Fecitu es'eluke, sana sormak için ne yaptım? Geldim. Hel semi'tehu yezkuru fi zalke şey'en, bu konu hakkında bir şey, işte peygamberin söylediği bir şey duymuş musun? Yani hel semi'tehu yezkuru fi zalke şey'en, bu konu hakkında peygamberin söylediği bir şeyi işittin mi, duydun mu? Kâle na'am. O da ne diyor? Evet. Yani bunun hakkında Peygamberimiz ne yapmış? Ee, bu konu hakkında bir şey söylediğini ne yapmış? Peygamber Efendimiz'den işitmiş. Diyor evet. Kâle na'am, evet dedi. Dedi ki kâne ye'muruna İzâ kunna seferen ev musafirine, işte yolcula, yolcuyken ya da yolculuğa çıktığımızda bize emrederdi. Yani peygamber ne yapardı? Bize emrederdi. İşte neyi? Ella nenzi'a hifafena selâsete eyyamin ve leyalihinne illa min cenabetin. Yani cunupluktan, yani cunupluk hariç, cunupluğun dışında üç gece, üç, yani üç gün, üç gece huflarımızı çıkartmamamızı bizi ne yapardı? Çıkartmamamızı bize emrederdi. Yani cunupluk hariç, bu durum hariç, onun dışında üç gün üç gece hufları diyor çıkartmamamızı bize ne yapardı? Emrederdi. Lakin min gaitin ve bevlin ve nevmin diyor. Fakat işte gait büyük abdest, bevl küçük abdest, nevm ise uyku. Yani e, bu durumda işte büyük ve küçük abdest ve uykudan sonra huflar ne yapmıyordu? Çıkartmıyordu. Yani böyle bir emir yok. Bunlardan dolayı e, hufları çıkartmıyorlardı ve abdest aldıklarında da huflar üzerine ne yapıyorlardı? Mest ediyorlardı. Demek ki e, mest e, e, mesti bozan nedir mesela? Ni, ni için çıkartılır mesela? Cunupluk durumu varsa ne yapılır? Çıkartılır. Eğer süresi bitmemişse, ama cunupluk durumu yoksa ve süresi de bitmemişse abdest bozulduğunda mesler çıkartılmadan üzerine ne yapılabilir? Mest edilebilir. Fekultu, dedi ki ben de şöyle dedim. Yani e, Zir diyor ona. Zir bin Hubeyş diyor. Dedim ki hel semi'tehu yezkuru fil hava şey'en. Hava normalde istek arzudur. Burada sevgi manasındadır. İşte sevgi hakkında sevgi hakkında bir şey söylediğini ondan işittin mi? Yani peygamberden işittin mi? Sevgi hakkında işte ne söylemiş diye.
Kale dedi ki nam evet. Dedi ki kunna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin. Dedi ki biz bir yolculukta Peygamber Efendimizle birlikteyken febeynema nahnu indehu diyor birden, yani bizler diyor febeyne nahnu indehu biz onun yanındayken iznadahu a'rabiyyun bi savtin lehu cehveriyyin yüksek sesli olan bir bedevi diyor ona ne yaptı? Ona seslendi. Yani bir bedevi diyor yüksek bir sesle ona ne yaptı? Seslendi ve şöyle dedi. Ya Muhammed dedi yüksek bir sesle. Feecabehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nahve min savti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onun sesine yakın bir sesle ne yaptı ona? Cevap verdi. Yani o yüksek bir sesle Peygamber Efendimiz'i çağırıyor. Peygamberimiz de yüksek bir sesle ona ne yapıyor? Cevap veriyor. Diyor ki ha o mu işte buyur. Fekultu lehu diyor ben ona dedim ki, yani burada kim ona diyor? Yani Safvan bin Asal sahabadır ve o bedeviyi ne yapıyor? Uyarıyor. Diyor ki fekultu lehu ona ben dedim ki veyhake, yani vay haline, yazıklar olsun sana. Uğdut min savtike, sesini kısalt. Fe inneke inde nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, sen peygamberin yanındasın. Vakat nuhite an haza, ve bundan ne yapılmışsın? Men edilmişsin. Yani peygamber yanında ne yapılmaz? Ses yükseltilmez. Bu yasaklanmış sana. Yani şeye de yani işte Hucurat suresinde de zaten geçiyor. İşte diyor ki vakat nuhite an haza, bundan nehy olundun. Yani bu yüksek sesle peygamberimizde, peygamberimizin yanında yüksek sesle konuşmak bu ne yapılmış? Yasaklanmış. Bundan dolayı ne yap diyor? Sesini kıs diyor. Fekale ve şöyle diyor o bedevi vallahi la agdudu. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki sesimi ne yapmam? Kısmam. Kâlel arabiyyu ve bedevi şöyle dedi. Dedi ki el mer'u yuhibbul kavme. Dedi ki bir kişi, bir kimse bir toplumu ne yapıyor? Ne yapıyor? Seviyor. Yani bir top, bir kimse bir toplumu seviyor. Velem velemma lem yelhak bihim, ama onlara katılmamış. Yani diyelim ki onların derecelerine ne yapmamış? Oluş, yani ulaşmamış. Yani diyelim ki bir kimse bir toplumu ya da bir kişiyi seviyor ama o sevdiği kişinin e, yaptığı salah amellerle onun derecesine ne yapmamış? Ulaşmamış. Yani işte bunun durumu ne olacak diye Peygamber Efendimiz'e ne yapıyor? Soruyor. Kâle en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyameti. Kişi kıyamet gününde sevdiğiyle birliktedir. Yani bir kimse dünyada kimi severse, kimden hoşlanırsa demek ki o sevgi bağı sadece bir duygu değildir. Ahirette de neyi vardır? Bir sonucu vardır. Ne olur? İşte o sevgi kıyamet gününde sevdiği kimsenin kimseyle birlikte olur.
Diyor ki kişi kıyamet günde sevdiğiyle birlikte birliktedir. Fema zala, artık e, diyor ki fema zala yuhaddithuna, diyor ki konuşmaktan ayrılmadı. Yani Peygamberimiz ne yaptı? Diyor bize bizimle konuşmaya devam etti. Hatta ta ki zekere baben minel mağribi, batıdan bir kapı hakkında ne yaptı? Bir kapıyı ne yaptı? Bir kapıyı anlattı. Yani hatta ta ki zekere baben minel mağribi, e, batıdan işte bir kapı hakkında ne yaptı? Konuştu, anlattı. Dedi ki mesiretu ardihi, onun genişliği, o kapının genişliği, ev ya da yani genişlik mesafesi, ev ya da yesiru er-rakibu fi ardihi, ya da bir binek, yani bir rakip, bir yolcu, yani işte bineğin üzerinde olan bir rakip, bir binici, bir binici diyor, ev ya da yesiru er-rakibu, rakip yani binici diyor yürür, fi ardihi, onun genişliğinde yürür, erba'ine ev seb'ine amen, kırk veya yetmiş yıl, yetmiş yıl ne yapar? Yürür. Yani onun o genişlik, o kapının genişlik mesafesi ne kadardır? Bir kişinin, işte binici olan bir kişinin kırk veya yetmiş yıla tekabül eden bir mesafede olduğunu ne yapıyor? İfade ediyor. Yani böyle bir kapıdan ne yapıyor? Bir, bir kapıyı ne yapıyor? Anlatıyor. Yani o kapının e, genişlik e, mesafesi diyor nedir? İşte bir binicinin kırk veya yetmiş yıla yakın e, yürüdüğü yürüme mesafesi kadardır. Böyle bir kapıdan ne yaptı? E, böyle bir kapı hakkında ne yaptı? E, söz etti. Kale Sufyanu ahadur ruvati. Sufyan da bu ravilerden birisidir. Dedi ki kibele Şami, dedi ki bu kapı hangi taraftadır? Şam tarafındadır. Halakahullahu Teala, Allahu Teala diyor onu yaratmış şu kapıyı. Yevme halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri yarattığı günde Allahu Teala ne yaptı? Diyor o kapıyı yarattı. Meftuhan li tövbeti, tövbe için açık olarak ne yaptı? Yarattı. Yani işte gökleri, Allahu Teala gökleri ve yeri yarattığı günde, o günde o kapıyı tövbe edenler için, tövbe eden kimseler için o kapıyı açık olarak ne yaptı? Yarattı. Açık bıraktı. La yuğlaku, o kapı diyor ne yapmaz? Kapanmaz. Hatta tetlu'a şemsu minhu, güneş ondan doğuncaya kadar, yani o güneş o batıdan doğuncaya kadar o kapı ne yapmaz? Kapanmaz. Zaten konumuz da bu son kısmıdır. Tövbe ile ilgiliydi. İşte demek ki tövbe ne yapılır? Her zaman tövbe edildiğinde samimi bir şekilde Allah ne yapar? Kabul eder. Ee, onun süresi nedir? İşte güneş batıdan doğduğunda ondan sonra ne yapılır? O kapı kapanır. Yine tövbesi kapısı kapanır. Artık yapılan tövbede ne olur? Geçersiz olur. Yani buradan bunu anlıyoruz.
Okuduğum hadiste hangi mesajları bize veriyor? Bir, işte ilim talep etmek ne kadar önemli olduğunu ve ilim talep eden kimsenin, kimseler için melekler ne yapar? Onlara hürmeten kanatlarını onlar için ne yapar? Gerer. İlmin önemine ne yaptı? Dikkat çekti. Bu bir. İkincisi, insanın aslında burada hufle ilgili ne yaptı? Hufle ilgili yani mesler üzerinden meshetme hakkında ne yapıyor? Soru soruyor. Demek ki insan yolculuğa çıktığında, bir zor duruma düştüğünde e, dinde ne vardır? Kolaylık vardır. İşte yolculuk, e, işte yolculuğa çıktığında hufler üzerine ne yapabilir? Üç gün üç gece boyunca e, mesh edebilir. Bu da nedir? Bir kolaylıktır. Üç ise kişi e, dünyada kimi severse, kimin peşinden giderse, e, kalbinde kimin sevgisi varsa o sevgi sadece bir duygu değildir. E, ahirette onun neyi vardır? Bir sonucu vardır. Yani kişi sevdiğiyle ne olur? E, ki kıyamet günde neticesi ne olur? İnsan kimi seviyorsa onunla ne olur? Birlikte haşır olur. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor kişi kıyamet gününde sevdiğiyle birlikte olur. Demek ki e, insan bir kimseyi sevdiğinde o sevgi iyi ya da e, o, o kişi sevdiği kişi iyi ya da kötüyse e, kıyamet gününde ne yapılır? Onunla haşr olunur. Yani bir kimse bir zalimi severse, bir e, zorbacıyı severse, Allah'ın düşmanını severse, dünyada yani ahirette ne olur? Onun e, şeyi sonucu ne olur? Onunla, o zalimle, o zorbacıyla, o Allah düşmanıyla ne olur? Haşr olunur. Ama bir kimse Allah Resulü'nü sevdiğinde, a, a, Allah yolunda olan kimseleri sevdiğinde, salih olan kimseleri sevdiğinde kıyamet gününde de onlarla ne olur? Haşr olunur. Ve son olarak da işte Allah'ın tövbe kapısı nedir? Açıktır. Yani Allah'ın rahmeti geniştir. Tövbe kapısı açıktır. İşte güneş batıdan doğuncaya kadar, o süreye kadar e, bir kimse ne yaparsa yapsın, hangi kötülüğü yaparsa yapsın, hangi günah işlemişse işlesin fark etmez. Samimi bir şekilde tövbe edip durumunu düzelttiğinde e, Allah-u Teala onu ne yapar? Tövbesini kabul eder. Ona ne yapar? Rahmet eder. Yani Allah'ın rahmeti, Allah'ın rahmet kapısı nedir? Sürekli kolları içindedir, açıktır. Ravahu Tirmizi ve gayruhu. Diyor bu hadisi Tirmizi ve onun dışındakiler de bunu rivayet etmiş. Ve kâle ve şöyle demiş. Demiş ki bu hadis hadisun hasenun sahihun. Hasen ve sahih bir hadistir diye ne yapmış? Belirtmiş, ifade etmiş. Allah-u Teala razı oldu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bizlere nasip eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.